Maduro neden ve nasıl kaçırıldı ve aslında işin perde arkasında neler var? Maduro'nun kaçırılışının, daha doğrusu satılarak teslim edilmesinin yankıları ve tartışmaları halen devam ediyor. İlk birkaç gün dünya şok içerisinde olayı karşıladı ve iş soğumaya başladığında gizli detaylar da yavaş yavaş ortalığa saçılıyor. Bu yaşanan skandal yeni dünya düzeninin artık ne kadar acımasız ve vahşi bir hale geldiğinin de en belirgin ilk işareti olarak önümüze çıkıyor. Bu videoda NATO medyası tarafından konuyu karıştırmak için ortalığa saçılan spekülasyonlar ve yalanlar yerine işin çıplak gerçekliklerini konuşacağız. Yeni yılın başında bütün dünyanın gündemi Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'da gerçekleştirdiği askeri operasyonla sarsıldı bildiğiniz gibi. Olayın hemen ardından özellikle sosyal medya ve bazı analiz kanallarında gerçekliği sorgulanan bir dizi iddia ortaya atıldı. Bu iddiaların yoğunluğu konunun arka planının tam olarak anlaşılamadığını da tekrar tekrar gözler önüne serdi. İnsanlar magazin kısmını konuşuyor. Konuyla ilgili en dikkat çekici noktalardan birisi de olayın ardından ortaya atılan ve birbiriyle çelişen açıklamalar oldu tabii ki. Söz konusu açıklamalar operasyonun teknik detaylarına ilişkin önemli soruları tamamen yanıtsız bırakıyor. Örneğin bölgede bulunduğu bilinen Rus ve Çin menşeli hava savunma sistemlerinin neden etkisiz kaldığı, elektronik harp iddialarının neden her iki sistemi de devre dışı bıraktığı ve çok daha önemlisi olay yerindeki kişisel koruma birliğinin akıbeti şu ana kadar netlik kazanmış değil dostlar. Geleneksel yani NATO medya kanallarının olaydan sonra konuyla ilgili birinci elden görgü tanığı haberlere ulaşamaması da çok dikkat çekici bir sessizlik olarak yorumlanıyor. Jeopolitik arka plan ve Monroe Doktrinine dönüş kısmına da birlikte bir göz atalım. Gözlemciler bu operasyonu ABD'nin yeni ulusal güvenlik doktrininde vurgulanan Monroe Doktrinine dönüş söylemi bağlamında değerlendiriyor. İşte bu perspektiften bakıldığında Venezuela lideri Nicolas Maduro'nun asıl sorununun ABD ile sözlü gerilimden ziyade, dikkatinizi çekerim, Çin gibi alternatif küresel güçlerle stratejik ve askeri işbirliğini derinleştirmesi olduğu görülüyor.
Operasyondan sadece saatler önce Çinli yetkililerle yapılan bir görüşmenin Caracas yönetimine güvence verdiği iddia ediliyor. Ancak bu garantilerin gördüğünüz gibi beklenen korumayı sağlamadığı da görülmüş vaziyette. İşte bu gelişme özellikle Ukrayna konusunda İstekliler Koalisyonu olarak adlandırılan ve Londra merkezli olduğu öne sürülen jeopolitik projeye de ağır bir darbe olarak yorumlanıyor. Zira ABD'nin bu koalisyona güvenlik garantisi vermeyi reddettiği de net bir şekilde biliniyor. Operasyonla birlikte Latin Amerika'daki İngiliz nüfuzunun da çok ciddi bir şekilde zayıfladığı görülüyor. Olayın bir diğer boyutu, daha önemli boyutu enerji güvenliği ve küresel ekonomik modellerine etkisi. ABD'nin içe kapanmacı bir politika izlemesi durumunda Batı Avrupa'nın enerji tedarik güvenliğinin nasıl sağlanacağı çok büyük bir soru işareti olarak önümüze çıkıyor. ABD Başkanı Trump'ın daha önce Polonya'dan İtalya'ya kadar bir tarafsız bölge tanımladığını hatırlatmak isterim. Bakın bu çok önemli. Türk medyası bu konuyu tamamen pas geçti ama önceki videolarımda da belirttiğim gibi Trump ve Putin Avrupa Birliği'ni çoktan ikiye parçalamış vaziyette. Bu durumda Avrupa'nın özellikle Rusya'dan gelen boru hatlarını kendi elleriyle kesmesinden sonra enerjiyi daha pahalı deniz yolu taşımacılığıyla temin etmek zorunda kalacağı belirtiliyor Amerika'dan. Bu da Avrupa'da enerji maliyetlerinin yapısal olarak çok ama çok yükseleceği anlamına geliyor. Operasyonun uzun vadeli etkilerinden birisi de küresel finans sisteminde yaşanacak. Altın ve gümüş gibi emtia fiyatlarındaki hareketlilik bir yana, asıl sorunun dolar merkezli sistemden çıkış sürecinde yaşanılacağı düşünülüyor. Çin, Hindistan ve Rusya gibi ülkelerin kendi para birimlerini küresel rezerv para birimleri haline getirmekte karşılaştığı yapısal zorluklar bu süreci biraz karmaşıklaştırsa da eninde sonunda iş buraya gidiyor. Örneğin Çin yuanının istikrarının büyük ölçüde sürekli dolar girişine bağlı olduğu, Hindistan'ın ise farklı ekonomik dinamiklere sahip olduğu biliniyor. Rusya açısından bakıldığında da Venezuela'daki operasyonun Suriye'deki duruma benzer bir şekilde ilk şokun ardından diplomatik manevra alanını biraz zorda bırakabileceği şeklinde değerlendirilebiliyor. Rus şirketlerinin ülkedeki faaliyetlerine devam edip etmeyeceği merak konusu. Bunu yakında göreceğiz.
Daha geniş bir perspektifte ise Rusya'nın özellikle eski Sovyet coğrafyasında ve Ukrayna'da finansal kapitalizm dışında sunabileceği cazip bir sosyoekonomik model arayışında halen olduğu ve devam ettiği de görülüyor. Geçtiğimiz haftalarda Putin Avrupa Komisyonu'nun liderlerine domuz yavruları diye hitap etmiş ve peşinden İtalya, Avusturya, Macaristan ve birçok ülkeyi Avrupa Birliği'nden ayrılıp Rusya ile yeni bir birlik kurmaya davet etmişti, tıpkı Trump'ın söylediği gibi. Dostlar, tüm bu gelişmeler dünyanın yeni bir jeopolitik ve ekonomik modele doğru evrildiğinin işaretleri olarak rahatlıkla okunabilir. Petrol fiyatları veya kısa vadeli döviz hareketleri üzerine yapılan tartışmaların eski dünyanın kalıplarını yansıttığı, asıl önemli olanın ise bu yeni dünyanın şekillenme biçimi ve hangi modellerin etkin olacağı olduğunu düşündürüyor. Toplamak gerekirse kısaca dostlar, her zaman söylediğim gibi yeni dünya düzeni geliyor ama halen bu yeni sistemin kodları tam olarak netleşmedi ve bu biraz daha zaman alacak gibi görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler.